Üç Kuruş ikinci bölümde neler olacak? Kartal ile İrfan çocukluk arkadaşlarıdır ve çocukken çok işkence ve acı çekmişlerdir. Ellerindeki dövmeler de bu yüzden aynıdır. Efe komiser neden mi romanlardan nefret ediyor? Çünkü Efe komiserin babası yıllar önce Efe'yi ve annesini bırakıp gitmiştir. Efe'nin babası Roman'dır. Kim midir? Kartal'ın sarhoş babası Efe komiserin babasıdır. Yani anlayacağınız hikaye güzel. Daha fazla analiz için videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.